Bilgin Hocam kanalından hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Yine farklı bir videoyla karşınızdayım. Bim'den aldığım Eron marka yıkama tabancası nasıl kurulur? Bunu hep beraber görelim arkadaşlar. Bunun sekiz farklı fonksiyonu var arkadaşlar. Deterjan haznesi var. sekiz farklı fonksiyonda e, su çıkış yeri var. Burada hepsi gösteriyor. Kalın olarak e, direkt çıkış yeri, ince, çok ince o şekilde yani çıkış yeri, üçgen şeklinde çıkış yeri, yani kare şeklinde ama yağmur gibi çıkış yeri var. Arkadaşlar bir de direkt aşağı tarafa doğru üçgen şeklinde çıkış yeri var. Hızlı bir şekilde basınçlı olarak çıkış yapıyor. Direkt aşağı doğru çıkış yapan yeri var arkadaşlar. Ve tekrar üçgen olarak çıkış yapılan yeri var. Bunu nerede kullanabiliriz? Bunu üzerinde gösterdiği gibi araba yıkarken kullanabiliriz. Veyahut da bahçe sularken, çim sularken, yani şu fonksiyonları çevirdiğimiz zaman istediğimiz şekilde, istediğimiz yerde kullanabiliriz. Şimdi arkadaşlar açıyorum. Yanıma araba yıkama oto şampuanı aldım arkadaşlar. Bunu da deneyeceğiz. Evet. Burada kullanma kılavuzu var. Nasıl çalıştığını gösteriyor. Bunu koyalım bir arkadaşlar. Ve şimdi karşımıza bu şekilde bu çıkıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar okla gösteriyor. Burada üzerinde bir, iki, üç, dört diye altı, beş, dört, üç, iki, bir. Yani bunun sekiz tane e, su e, çıkış yeri var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arkasında bir tane contası var. Bu contayı düşürmemeye dikkat edelim. Evet, burası arkadaşlar şampuan veyahut da sabunluk yeri. Buraya takılıyor. Taktıktan sonra buraya şampuan döküyoruz. İçinde biraz var.
Çok dökmeye gerek yok. Az bir şey yetiyor. Bunu da bu şekilde buraya sıkıyoruz arkadaşlar. Evet, sıktıktan sonra şimdi buraya hortum koyacağız ve e, suyu açtıktan sonra nasıl e, bir şeyle karşılaşacağız hep beraber görelim. Şu şekilde ok var burada. Bu oku buraya getirdiği zaman arkadaşlar köpükleme veriyor. Buraya getirdiği zaman arkadaşlar durulama veriyor. Buraya getirdiğimiz zaman bu ok tarafına bu işareti getirdiğimiz zaman ne oluyor arkadaşlar? Bu sefer de e, buradaki köpük haznesine su gitmiyor. Direkt çıkış yeri veriyor arkadaşlar. Şimdi kapalı kısma getirdik. Suyumuzu açtık. Bu şekilde çıkış veriyor arkadaşlar. Şimdi aşağı aşağı e, sabun haznesine hiçbir şekilde su gitmiyordu. Ancak heh, az gidiyor arkadaşlar. Yine de gidiyor. Evet. Tam olarak şey değil. Yani şu anda durdu. Şimdi orta kısmını alıyoruz. Gördüğünüz gibi sadece su çıkarıyor arkadaşlar. Ön taraftaki fonksiyonlarla oynayabiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Mesela yedinci kısmında böyle, sekizinci kısmında biraz daha dağınık, dediğimiz gibi üçgen şeklinde atıyor. Su ile bir ıslatalım arabayı. Şimdi arkadaşlar arabanın her tarafını ıslattıktan sonra köpük kısmını alıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi köpükle karışıyor ve arabanın üzerinde köpükle oluşmaya başladı.
Çok güzel. Tasarruf köpüğümüzü tasarruflu şekilde aktarıyor arkadaşlar. Yani şu şampuanın rengi gidesiye kadar bu şekilde devamlı köpük veriyor. Arkadaşlar ben bu kadar güzel olacağını zannetmiyordum. Gerçekten çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Bu şekilde sürekli köpük veriyor arkadaşlar. İçindeki köpük oranı azalmaya başladı. Artık su gibi vermeye başladı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar diyelim ki daha bitmedi. Bitirmek de istemiyorum. Tekrar bunu orta kısma alıyorum. Artık hiç köpük vermeden direkt durulamaya geçiyorum.
Oo, bu çok hızlı gidiyor. Basınç bayağı fazla arkadaşlar. Bu şekilde yağmurlama şeklinde sebzelerimizi sulayabiliriz arkadaşlar. Bak düşünün yani. Vurduğu gibi nasıl aktarıyor. Mesela ta arabanın önüne kadar gidiyor arkadaşlar. Bir daha çevirelim, yok artık. İnmiyor. Geri getirelim. Bir böyle. İki böyle. Üç. Aa, üçü geçmiyor. Üç böyle. He. Evet, sekiz böyle. Yedi böyle. Bu şekilde arka, aktarıyor arkadaşlar. Bir böyle çıkıyor arkadaşlar. Altı böyle çıkıyor. Beş böyle çıkıyor. Dört bu şekilde çıkıyor. Üç bu şekilde arkadaşlar. Evet. Üç bu şekilde. Görün arkadaşlar. Nereye kadar gidiyor? Gel gel şöyle. Gel. Yani bir altı yedi metre, sekiz metre arkadaşlar götürüyor. Bu biraz daha dağınık çıkıyor. Yağmurlama şeklinde. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.